Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün nasıl e, drift moda geçirmeden nasıl drift yapılacağını göstereceğim. İlk önce burada araba güncellemelerine girip süspansiyonda süspansiyonları e, full'den indiriyoruz. Sertliği e, en düşük hale getiriyoruz. Aks uzunluğu en içte değil, böyle orta beş nokta doksan yedi olacak şekilde ayarlıyoruz. Ama arkada beş dört nokta doksan yedi beş on yedi olacak. Ön kamberi böyle onda on yapıyoruz. Arkayı da onda on yapıyoruz. Tekerleğin açısını full değiştiriyoruz. Yani en sona böyleyken tekerleğin açısını e, altmışa getiriyoruz. Ondan sonra da ayarlamalardan e, şöyle o sport lastik, yirmi egzoz, eko ayarlama, fren, bu kadar. E, turboya param olmadığı için alamıyorum. Ondan sonra arkadaşlar çıkıyoruz buradan. Bu arabada zaten modifiyeli gördüğünüz üzere. Buradan çıkıyoruz. Başla. Çevrim içi oyuna hemen bir girelim. Bir dakika bekleyin. Tabletimiz biraz geç giriyor, o yüzden kusura bakmayın. Bir dakika. He. Geldi. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Burada drift modu almadan A W D'de, yani dört çekerde arabayı deneyeceğiz. Şöyle göstereyim, kesinlikle drift modda değil. A W D'de basıyoruz. Bir dakika. Şöyle küçük bir ayar yapmayı da unuttuk arkadaşlar. Hemen pardon, onu da göstereyim, çok özür dilerim. Hemen göstereyim. Garaj güncellemelerde ağırlık merkezini şu en arkaya zaten getiriyoruz. Tekrar deneyeceğiz. Bastık. Şehir içi başla. Çok özür dilerim. Küçük bir hata oldu. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir yukarıya çıkalım. Şöyle güzel yanlayabileceğimiz bir yer seçelim, bir dakika. Ee, pardon bir dakika.
Tünelde deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle girdik. Anarya bakın. Pardon, çok özür dilerim. Ama şöyle bir şey yapmanız lazım. Drift modda lastikleri yakın arkadaşlar önce. Şöyle güzel drift modda lastikleri yakın. Şöyle güzel lastikleri eritmeniz lazım. Burada bir dakika hemen ben lastikleri yakayım. Ben lastikleri yakana kadar kanalıma abone olup beğeni tuşunu e, aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra A V D'yi alıyoruz. Bize şöyle büyük bir alan. Geri geri geri. Bakın arkadaşlar. Dumansız bir yanlamaya. Gördüğünüz üzere böyle çok güzel oluyor. Arkadaşlık isteği geldi, hemen onu kabul edelim. Arkadaşlar ayar yapmıştık. Şu tıkırtı sesini duyduktan sonra oluyor. Ben de onu yeni fark ettim. Bakın. Şöyle bir dakika direkt oluyor. Bakın. Size o drift modunu gösterdim. Ondan dolayı böyle güzel bir yanlamaya tabi oluyor. Araba bundan sonra böyle küçük ama yavaş bir drift ayarlı araba oluyor.
Ne? Arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel yanlamalı drift yapabiliyoruz.
Şimdi ben gelecek.
Gördüğünüz gibi şöyle ufak tefek küçük hasarlar olabiliyor. O da benim sürüş kötülüğümdendir. Böylelikle videonun sonuna geldik.